Herkese selam. Ne habersiniz? <laughs> Doğan'ın keyfi olursa BİM'e gideceğiz ama beyefendi şu an ah yani. Biz muhtemelen yine akşama bulur çıkmamız. Zaten saat kaç oldu? Karanlık insanlarıyız. Değil mi kız Ayşe? Gözünü görsün. Annem uyumadı, uyumadı. Kurban olsun. Ay. Şey, e, şu Snickers'ı da yapacağım artık. Çıkarttım. Ama kaçta olur bilemiyorum. Bir BİM'e gidelim de. Değil mi annem? Sana da mama alacağım. Oh aşkım benim. İşte böyle. Ay canım benim kuzum. Yalnız havanın da ne olduğu belli değil. Güneş var mı yok mu? Ha, oradan çıkacak. <laughs> Bu arada şey buldum. Evde okuma lambası varmış böyle led. Yani şey gibi. Hani o tutuyorlar ya önlerine kocaman tripodlarla led şey ışığı. Aman işte anladınız. Onu önüme koyacağım bakalım. Göz yanmalı. Bakalım etki edecek mi? Ama edecek gibi duruyor. Çünkü bayağı bir aydınlatıyor. En azından yani bir, bir tık daha şey olur. İyi olur videolar. İşte video mu story mi? Zaten ben aa, Allah Allah galibeylik yapıyorum ama daha benim böyle bir gül cemalimi görürsünüz. Ee, o sebepten bu sefer onu kullanacağım. Bakalım nasıl olacak. Tabii yapabilirsem. Ama yapacağım tabii ki de. Öyle. Ya artık çıksak mı? <laughs> Selam. Umuyorum ışık iyidir. Yani elimden gelen anca bu. Ee, yani kısınca çok çok havalı değil mi? Çok elit. Böyle açınca da böyle. Ay çok heyecanlı. <laughs> Tabii.
Şu reklamı benim için geçer.
Ah, oldu mu? <laughs> Yine isyan. Çıkmadı bizimki. Çıkarız sonra artık. Ne yapalım? Zaten bugün vegan bomba yapmayacağım. O yüzden e, akşam da çıksak olur. Zaten dokuza kadar açık BİM. Biz dokuza beş kala gideriz artık. <laughs> Neyse. Iş... Ay, Allah'ım yarabbim. Işık yani işte. Olduğu kadar. Şimdi vegan e, bir tarif yapacağım. Snickers'tan hallice işte. İlk Snickers tarifimde bal vardı. Bir de sırf üstünü çikolatayla kaplamıştım. Şimdi daha çok çikolata erittim. Elimden geldiğince hepsini bulamaya çalışacağım. Bakalım olacak inşallah. <laughs> Şimdi ben ne yaptığımı bilmemekle beraber bir şeyler yapacağım ama olur herhalde diye umut ediyorum. Burada yarım su bardağı fıstık ezmesi var. Yani o kadar çok ki artık dedim. Çok kullan da biraz azalsın yavrucağım. Bu arada BİM'de fıstık ezmesi <laughs> varmış ama almayacağım. Bakarım ama. Sizler için bakarım nedir ne değildir. Neyse ben tarife geçeyim ya. Böyle storyler şey oluyor. Yani böyle tarif verilir mi ya gerçekten? Talk show gibi. <laughs> Neyse. Anlıyorum canım. Şimdi iki yemek kaşığı da şey koyacağım. Bir dakika. Neyse. Bulaşık kirletmeli. Agave şurup. Hurma özü falan olur. Siz navegan yapacaksanız bal olur işte. Ne bileyim, sıvı tatlandırıcı. Bu da mübarek. Bu bitince hurma zımbırtısı alacağım. Çok pahalı çünkü agaveler. Gerçi Rossmann'da bir tık daha ucuz. Ay ben niye böyle anlatıyorum ya? Tarif yap gitsin. Neyse iki yemek kaşığı şey koydum. Agave. Tamam, şimdi hiç bulaşık kirletmeyeceğim. Şöyle bir yemek kaşığı kadar Hindistan cevizi unu. Tozu daha doğrusu. Yani nereye gidiyordu bu story? Tamam, şimdi bunları karıştıracağım. Bu alt taban. Eğer baktım az gelirse, böyle katı olmazsa biraz daha ilave ederim. Bakayım hatta. Şöyle. Bu bu arada şey olur içine, ne denir? İstediğiniz bu bir un koyabilirsiniz. Badem unu olur. İşte normal tam buğday unu olur vesaire. Ben bunu biraz daha mı ilave etsem acaba? Gerçi bu donacak ayrı mesele ama. Şöyle. İyi gibi ya sanki. Biraz daha ilave edeyim ben buna. Bitti, story bitti. Aa, bir yemek kaşığı daha ilave ettim şey Hindistan cevizi unu. Daha iyi oldu. Şimdi şöyle bir minik borcam var. Bunu biraz yağlayacağım ki şey yapışsın. Yağlı kağıt. Biz bunları buzluğa atabiliyorduk değil mi bu borcamları? Yani kalın herhalde, kırılmaz. Böyle bir şey olabilir. Neyse. Şimdi bu karışımı bunun içine atacağım.
Nerede? Can
<laughs> Bitiyormuş ya. Yalnız var ya, ben bunun olacağından endişeliyim yani. Çok sıvı gibi oldu bu sanki. Şimdi oradan alıp tekrar biraz daha şey ilave de edemem un. Artık en kötü kaşıklayarak yeriz. <laughs> Yapacak bir şey yok. Fail bir tarif olacak bence. Neyse olsun. Yapacak bir şey yok. Yani her şeyim dört dörtlük olacak diye bir kaydı yok. Böyle yapayım dedim. O, o, bilmiyorum, daha bilmiyorum. <laughs> Neyse şimdi ben bunu biraz dondurucuya atayım. Biraz sertleşsin yani. Sonra diğer katmanlarına geçeriz. Bir yirmi beş otuz dakika dursun. Ne yapayım? Yani bilemedim. <laughs> Biraz daha sert olsaydı. Neyse olacağı kadar. Ay olacağı kadar ne, olduğu kadar. Yalnız var ya. Oldu. Ay çok mutluyum. Allah'ım sen beni yüzümü kara çıkartmadın. <laughs> Çok şükür. <laughs> Şimdi doğayla biraz oyun oynayacağım. Biraz daha kalsın buzlukta. Geleceğim. Ya Allah'ıma şükürler olsun. <laughs> Rezil olmadım. Şükür. Oldu ya. Vallahi tutmuş. Çok sevindim. Ben dedim kesin yapışacak. Çok mutlu oldum. Ee, doğayla oyun oynayayım. Biraz daha yine buzluğa atacağım. Dursun, bir şey olmaz zaten. Ondan sonra gelirim. Yalnız hayal kırıklığına uğratmadı ya. Çok şükür. Çok sevindim. Hiç valla ben yapışacak diye düşünüyordum. Yapışmadı. Gayet de oldu. Şimdi ikinci katmanını e, koyacağım üstüne. O da sadece hurma püresi. Burada on beş tane falan hurma var. Onları geceden ıslattım ben. Çünkü bir de biraz kalındı. Zor yumuşadılar. Rondodan geçirdim. Bu kadar. Başka bir şey yapmadım ama kaşık yok. Hop kaşık var. Şimdi bu hurma püresini de ikinci katman olarak koyuyorum. Bir yandan da bakıyorum bitiyor mu bitmiyor mu diye. Evet. Arkada müziğim de var. İşte gideceğiz birazdan BİM'e bu arada. Evet. İkinci katman da okey. Şimdi yer fıstığı koyacağız üzerine. Tuzsuz yer fıstığı bu arada bunlar. Ben niye bunları ortadan ikiye ayırmadım? Bilemedim şu anda. Böyle dizeyim ben bunları ya. Havalı olsun. Bütün dizme süresi boyunca tabii ki burada <laughs> durmayacağım. Böyle bol fıstıklı olsun. Sanki hiç fıstık ezmesi yemiyormuşum gibi.
Üzerlerine şu fıstıkları yine hmm, videonun vazgeçilmez kanunu fırtladı yine. Evet. Ama bu da bu deli işi tabii şu an bu yaptığım. Havalı olacak diye. Yani be- becerdim ya alt katmanı, hoşuma gitti. Bunlar da ayrılmıyor. Ben bunları neden önceden yapmadım ki? Çünkü akıl yoksun. Yalnız fıstık konusunu biraz abartmış olmam bitsin diye hepsini koydum. Şimdi bu tekrardan buzluğa gidecek. Hurma püresi de donsun. Bir yarım saatte orada kalır. Biz zaten anca yarım saate çıkarız herhalde. Bu <laughs> hani giyineceğiz de gideceğiz de çıkacağız da. O ondan indirir normal şey buzdolabına içine koyarım. Yani buzluktan çıkaracağım, buzdolabına koyacağım. Orada dursun. Şimdi dışarı çıkarıp hiç riske atmaya gerek yok. Zaten bu tarifler genelde buzdolabında kalıyor. Çünkü çikolata olacağı için çikolata dışarıda kalınca eriyor, bir şeye benzemiyor falan filan. Genelde buzdolabından alıp alıp yemeli tarif bunlar. Ee, o kadar. Tamam, şimdi e, böyle şimdi buzluğa gidiyor yarım saat, yarım saat sonra e, şey alt kata normal buzdolabı kısmına. İnşallah anlatabilmişimdir. <laughs> Evet, biz gidiyoruz BİM'e. Havada mis gibi. Güneş batıyor. Çok şiirsel bir akşamla BİM'e gidiyoruz. Fıstık ezmesi almayacağım. Zaten olup olmayacağı da meçhul. İnşallah fındık kremasını da bulurum. Tabii o ayrı mesele. Öyle yani. Bakalım BİM'de görüşürüz. Yalnız alacağım şeyler vardı bir iki tane. Aa, tarçın alacağım, <laughs> unutmayayım. En azından buraya söyleyeyim de liste gibi. Bir yandan puset itiyorum çünkü. Puset bizim alışveriş sepetimiz. Başka türlü taşıyamıyoruz çünkü. Aa, burada, burada otobüs durağı mı varmış? Hiç haberim daha yoktu. Yalnız to do list gibi oldu. Muz alacağım. Ondan sonra ölmeden Allah'ın izniyle geçme nokta com. Ah, geçtim. <laughs> E, bu ülke engelliye ve çocukluya uygun değil. Asla değil. Engelli ne aracını kullanabilir ne de kadın, hani çocuklu anneler ya da babalar kim taşıyorsa pusetini sürebilir. Yok anacığım, öyle bir ülkede yaşamıyoruz yani. Ben şu an yoldan gidiyorum mecbur. Ölmeden.
Baktım.
Böyle ballı var. With honey. Bu da şey normal yüzde yüz. İçinden anlaşılır esasında akıcılık vesaire sanki güzelmiş gibi duruyor. Bunlar Pat Swiss yaptı. Pat Swiss'e yaptırıyorlardı galiba bunlar. Bakayım. Evet bak Pat Swiss. Yani güzeldir muhtemelen. Aa, kırk lira almayacağım tabii ki de. <laughs> Var. Sade. Aa, makarnalar. Bunlar ha, proteinliymiş pardon. Basmati var. kırk iki buçuk. bir kilo, bir kilo. Şunlar var. Şeker var mı içinde? Yok. Aa, bunu alayım. Bezelye protein diyor. Muhteşem ötesi bir şeydir. Burada bunlar şeker ilave... Aa, ilave şeker içermiyor bunlar bu arada. Ee, evet, doğal olarak şeker içerir diyor. Aa, bunu deneyeyim. Bezelye proteini kalpten. Ya şu an çok heyecanlıyım Doğa.
Neden?
Çünkü
Neden söyle?
Starbucks açılıyor.
Ben de evet, ben de heyecanlıyım.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Çok mutlu oldum.
Doğa seni bıraktım orada hayvan seviyorum. Ay köpüş seviyorum. Hayvan da demeyeyim de öyle. Tipişi di tipişi. Tipişi di tipişi. Tipişi di tipişi. Ne haber? Kendini mi görüyorsun? Kendini mi görüyorsun orada? Dişi di dişi di dişi di dişi. Oy. Starbucks açılıyormuş lan.
Bu arada şey buzluğa koymuştum. Buzluğa diyorum. Buzdolabına koymuştum ya, erimiş birazcık. Tekrar buzluğa attım. Ee, biraz beklesin. Demek ki çok şey olmuyor. Çikolatayla kapladıktan sonra o tutuculuğunu sağlar. Ee, hafiften böyle erimişti. Benim buzdolabım da çok iyi değil zaten. O yüzden tekrar şeye koydum buzluğa. Tam yine bir donsun. Çikolata, çikolatam da hazır. Ee, yapacağız inşallah. Yani bugün yaparız inşallah yani. Normalde baktığınızda kısa bir tarif. Ben öyle kırk, kırk saatte anlattığım için sanki uzunmuş gibi geliyor ama pratik bir şey yani normalde. Hurma hazırlama süreci var. Bir de çikolata eritme süreci var. Başka bir şey yok. Neyse bakalım nasıl olacak. Bence güzel olacak gibi. Çünkü çok emek verdim.
Geldim. Yani şu an pek riskli duruyor kendisi. Daha beklese miydim bilmiyorum ama tekrardan bu buzluğa gidecek. Gidecek <laughs> diye bağırdıysam elimde de muhteşem devasa bıçağım. Şimdi <laughs> yani çok da bakıyorum. <laughs> Yani yine dağıldı sanki. Halledeceğim canım. Halledeceğim seni. Evet, bunu bu şekilde bulayacağım artık. Şu şekilde. Bulayacağım derken çikolataya yani. Yapacağım. Bekleyince oluyor ama. Ben tez canlı. Geliyorum. <laughs> Yalnız bir şey diyeyim mi? Snickers'ın formuyla uzaktan yakından alakası yok yani. Kare Snickers oldum. Adam niye Snickers'ta diyorsam zaten alt tabanı bir kere şey değil. E, sert değil. <laughs> Ben bunu bir daha deneyeceğim yani sonra. Ama benim umudum çikolatadan. Şimdi bunu bir güzel şöyle bir bulayım üstünü. Tekrardan buzluğa bir gitsin. Güzelce böyle bunu şey yapsın, kaplasın. Biraz daha donması gerekiyordu kesinlikle. Ama dedim ya işte şey, e, tekrardan girecek ya buzluğa. Bir daha değil mi? Şu bir şey dediklerimi iki kere tekrarlamam. Zaten konuşamıyorum da. Şimdi <laughs> buladım. Şimdi hepsini böyle teker teker bulayacağım. Yani şöyle de kessem ama kesmek istemiyorum artık. Dağılıyor. Bunların hepsini bir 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 bulayacağım. Böyle çikolataya. Bunlar donacak. Sonra ters çevireceğim. Tekrar bulayacağım. Tekrar buzluğa. Zaten bu beş dakikada donar. beş on dakika maksimum. Oldu. Yapışmış. Çok sevindirik oldum. Böyle çıkıyor bunlar. Şimdi bunları ters çevireceğim. Tekrardan. Yani en azından biraz önceki formuna göre gayet başarılı. Şimdi öbür kısmına da çikolata şey ettireceğim. Hı. Okay, şu ikisini yapayım da.
Gerçekten yani umuyorum güzel olur. Bu kadar uğraştım ettim. Yani bu biraz daha katı olsaydı bu kadar uğraştırmazdı. Bunun yumuşaklığı. Eğer siz bu tarife uyup bir şeyler yaparsanız bence şu en alttaki o fıstık ezmeli tabana e, un olayını fazla koyun. Yani ben ne bileyim olur falan diye koymadım. Ha ne diyordum? Evet, yine oldu bence. Ben nereye süreceğim ki çevirmemişim, sürmeye çalışıyorum. Yine oldu bence ama işte dediğim gibi şu alt kısım biraz daha şey olsaydı sert, çok yumuşak oldu yani. Artık ne yapalım? Girdik bir ihaleye. Yapıyoruz. Şunları da yapayım. Yine bir on beş dakika falan dursun. Sonra da yerim artık inşallah. Ama tadı falan çok güzel. Hep sürekli ağzıma götürüyorum ya elime. Tadı falan şahane. Ben şunları hep komple bulayım. Ondan sonra neydi belli olmayan tatlımı deneyeceğim. Evet. Ne olduğu belli olmayan eti canga bence bu. <laughs> Net yani. Ama umutluyum. Şekli şüklü olmasa bile gariban yaptığım şeyin en azından bence tadı vardır gibi geliyor. Hurmacım var, çikolata var, yer fıstığı var, fıstık ezmesi var. Daha ne olsun yani. Ay, ay yiyorum. Gerçekten. Şöyle. Sanki çok güzelmiş gibi de gösteriyor. Ama olsun. Hmm, böyle yaptım. Kötü demek için değil.
Açık olması lazım.
Karamel bu. Bildiğiniz yer fıstıklı çikolatalı karamel.
Zaten bu zararlıymış.
Şimdi tekrardan tadacağım. Neden? Neden? Biraz daha en alt kısım <laughs> taktım oraya. Sert olursa bu kadar uğraştırmaz. Ama karam böyle yani içi yumuşacık, karamelli, fıstık ezmeli ve minnoş bir şey oldu bu ya. Ya size tarif edemeyeceğim tadını. Öyle güzel oldu. Ne çok tatlı, ne çok tuzlu.
E, tat ettin mi?
Hı?
Ettin mi tadını?
Ettim tadını. Çok güzel tadı. Ay, gerçekten çok beğendim. Yani beni hayal kırıklığına uğratmadı. Yumuşacık. Lokum gibi. <laughs>